Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven oynamak istiyorum. Siz de biliyorsunuz yeni ev çıktı. Ben onu size göstereceğim. Lütfen like atın. Ben size çok seviyorum arkadaşlar ve hadi başlayalım. Ben bir ev alacağım şu an. Evet, hangisi olsun? Evet arkadaşlar, ben evi aldım. Bu ev çok güzel yani. Çok beğendim. Arkadaşlar, en çok güzel bu olan. Çünkü bu büyük arkadaşlar ve çok tatlı. Öncesi arkadaşlar bahçesi böyle. Bir açayım önce böyle. Şu var, böyle açarsak. Şöyle oturursun. Arkadaşlar ve havuz var. Ama havuz biraz farklı çünkü siyah ve düz geliyor. Şöyle. Bayağı normal. Aa, kapıda. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şu an bu da televizyon. Böyle normal. Ama bu çok güzel arkadaşlar. Bu olan bu böyle geliyor. Ve bu arabası koyması arkadaşlar. Farklı bütün evlerden. Ve bu da yatak aşağıda. Şöyle. Bu da tuvalet. Evet ve bu da en büyük oda olan bu. En sevdiğim oda da bu. Her şey var çünkü böyle. Ve bu arkadaşlar şu an bu da, ay evet, burada gördük. Yeni araba yok ama saç var. Eşyalar çıktı. Şu an ben böyleyim. Arkadaşlar, kendim değiştirdim. Çünkü bunlar yeni zaten. Saç yeni ve onun eşyaları var ya, yıldız ve eşyalar. Evet arkadaşlar, bu da yeni çıktı. Evet, ben şu an çok mutluyum arkadaşlar. Bu videomuz like atın arkadaşlar, yoksa üzgün olurum. Evet arkadaşlar, bu videoyu sadece evi göstermek için çünkü yeni çıktı. Evet arkadaşlar, hadi bay bay, like atmayı unutmayın.